Sizlerle yine ama yine atıyorum. Evet. Şimdi biz enderlikten bir kazandık ya. Diğer enderliğe geçiyoruz. Ve günün adaylarından yapıyoruz bunu. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir güzel bir harita geldi. Günün adayları olduğu için şaşırmayın yani, haritalar çok kötü olabilir. Günün adayları. Hop şöyle. Haydi bakalım. Aslında ben bir tane video çektim, on dokuz dakikalıktı o. Ama onun kaydı kaydedilmemiş. O yüzden ben de şöyle. O ikisi takım. Demek ki ikisi takım. Hop şöyle şunu alıp bastım direkt şeyi. Hop vurdum ona. Arkadan. Abi herkes bu şeyi, eklentiyi unutmuş ya. Duvar arkasından vurabiliyor. Şunu anlayın artık. Abi ya oynayamıyorsun ya. Emz neden giriyorsun ki Emz yani? Oynamayan karakter neden giriyorsun ya? Biz de burada yani şey yapıyoruz. Boş boş şey duruyoruz ya. Çok uzakça ama ya Brock. Brock güzel karakter. Haydi. Şöyle sıkıştı ki herkes. Hop. Vuralım direkt. Hop vurduk. Hop vurduk. Hop vurduk. Atladık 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 atladık. Ben öldüm. Hadi. Ölme ölme. Arkadaşlar ikinci olsak da sayılıyor burada. Bir ya, bir ya da iki olmamız gerekiyor. Yani fark etmez. Yenilsen de yenilsen, yenilsen de yenilmesen de fark etmez. Tamam. Şimdi diğer karaktere geçelim direkt. Hop. Efsanevi Ender'den efsanevi geldi arkadaşlar, açıyorum. Açtım. Hiper şarj geldi ya Gas'ın. Arkadaşlar gördünüz mü? Efsanevi oldu. Efsanevi oldu bir anda. Dur ben Süper Ender ne alabilirim? Ben Süper Ender bence şey almalıyım ya. Rico. Dur Rico Rico. Evet başlayalım. Evet. Şimdi devam edelim şöyle. Ee, bakalım. Çok değişik bir harita. Oğlum ne oluyor lan? Biri ışınlandı direkt buraya. Ben direkt kaçıyorum buradan. Hadi eyvallah bana. Hop tekte. Hiç beklemeden abicim. Kontrol edeceksin. Gireceksin çalıya, kontrol edeceksin. Şöyle dönelim. Bu arada Mila arkadaşımızla oynuyoruz. Video atmadığım neden diye sorabilirsiniz. Videonun ilerlerinde açıklayacağım bunu. Ben şöyle atlıyorum.
Şöyle şöyle vurduk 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 vurduk. Bas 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 bas. Öldük. Allah'ım. Allah'ım öldük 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 öldük. Tamam, süper enderdeyiz hala. Yani güzel. Evet, bir sıkıntı oldu ve Mile'nin ayrılması gerekti. O yüzden biz kendimiz tek başımıza devam ediyoruz. Bu sefer başka birileriyle olacak. Haydi bakalım. Bismillah, bismillah. Bir anda yani git, gitmek istedi ve gitti. O yüzden bir şey diyemedim. Ben de şimdi bekleyeceğiz. Ve kit geldi. Tekte kit geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tekte kit. Güzel. Ve öyle bir şanssız bir yer ki bu nasıl bir yer ya? Ya ben hiçbir şey yapamayacağız ki biz burada. Ne yapacağız burada? Biz hiçbir şey yapamayacağız. Abo atladı direkt. Öldü. Tamam. Sıkıntı yok. Keşke Mine arkadaşımız dursaydı. Yani başka diyeceğim bir şey yok. Keşke dursaydı ama ne yapabiliriz? Haydi bakalım. Aha doğdu sonunda, vur. Vur. Aa, atla kaç, atla kaç, atla kaç lan, onu atlama ya. Ölebilme şansı var çünkü. Ölme şansı var. Beni bekle, beni bekle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, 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 tamam. Uh, çok iyiydik. Gel şunun üstünde de can al. Aa, ben ortaya atacağım ama şimdi değil. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Sakin ol. Sakin ol, şimdi değil. Allah'ım nereye atladın? Gittin, nereye atladın ya? Ben de bu orta bölgeden atlıyorum artık. Hadi bana eyvallah dedim. Ve herhalde öldük. Öldük. Haydi bakalım. Abi hala beş takım var. Harita ne kadar gelmiş ya. Hala beş takım var. Şaka gibi. Atlama sakın bak. Ortaya atlarsan biteriz. Ne yaptı lan bu? Kendi takım arkadaşını rakip sandı adam. My God, hadi hadi. Abi atlama adamlara. Atlama. Herkes atlıyor, ayrı kalıyoruz. Ortaya da atlayamam ki. Ne yapacağım ben? Hala beş takım var. Harita ne kadar geldi abi? Hala beş takım var. Marullahi ölecek. dört takım kaldı. Tek şans ortaya atlamak artık. Çok iyi, üç takım. Dayan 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 dayan.
Dayanamadık. Abicim Süper Ender. Ben kendime iyilik yapıyorum artık yani. Çünkü geçmemiz gerekiyor bu karakteri. Bu karakteri geçiyoruz. Yani Süper Ender'i geçiyoruz. Çünkü arkadaşlar altı dakika oldu. Hala Süper Ender'deyiz. O yüzden Destansı'ya geçiyoruz. Ben Destansı direkt Edgar alıyorum. Direkt Edgar, direkt Edgar. Hop şunu da alalım. Tamam. Çok güzel. Devam edelim. Evet. Güzel bir harita ve Buzz geldi yanımıza arkadaşlar. Buzz geldi. İkimiz de yakıncı karakteriz. Ne yapacağız biz şimdi? İkimiz de yakıncı karakteriz. Hop şöyle direkt hızlanalım. La oğlum. Biz ne yapacağız burada? Şaka gibi hiçbir karakterde iyi değilim. Hiçbir karakterde iyi değiliz arkadaşlar. Herhalde bugün burada destansta kalacağız. <laughs> Bir daha deneyelim. Olsun olsun. Bir daha deneyelim. Bugün herhalde sadece gizemliye kadar çıkabileceğiz. Gizemden ötesi yok. <laughs> Haydi bakalım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Derken Nita geldi. Nita ne alaka bu ya? Of, Satürn'ün üstünde Nita yani. Anlıyor musun Nita? Abi Nita yardımcı ol biraz ya. Lütfen yardımcı ol. Bak o kadar şey yapmaya çalışıyorum ben burada. Bari can bas kendine. Oğlum hala beş takım nasıl kalmaya başardık ya? Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Destansıda kaldık. Şu anda yani çektiğim en kötü videolardan biri bu. Yani destansıda kaldık abi. Gizemliye geçelim. Bitireyim videoyu ben isterseniz. Bu ne abi? Gizemliye geçe ge geçelim. Bitirelim videoyu isterseniz yani. Bu ne abi? Önceki video hadi biraz güzel geçmiştik. Orada da gizemliye kadar gitmiştik. Ama bu video hem kısa geçiyor hem de yani Engelo mu geldi? <laughs> Engelo. Ne yapıyorsun sen ya? Batı tuttuğunu anladım da. Tutmana gerek yok. Karşıda ne var? O adamlar on üçlük ne ara öldü lan? Bas lan. Adam tek de aldı beni ya. Bas. Kaç bas kaç bas kaç. Anca sudan kaçabilirsin şu anda. Yine beşinci olursak yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Lan bari üçüncü olalım ya. Bari ilk üç ya. Direkt şunu bastım ben. Orada bir kapışma çıktı. Şöyle besleneyim ben ondan.
Aa, üçüncü olduk. En azından üçüncü olduk. Gizemli'ye geçelim. Üçüncü olduk yani. Üçüncü olmak da bir şeydir arkadaşlar. Üçüncü olduk. Gizemli'ye geçelim yoksa bu video ilerlemiyor arkadaşlar. on saniyelik maçlar var. Ben anlamıyorum yani. Bundan ne kazanacağımızı bilmiyorum. Gizemli'ye geçtik. Direkt Mortis baba. Direkt Mortis. Ben başka bir şey demiyorum. Mortis. Evet, böyle bir harita. Yani. Ve benim yanımda Larry Lowry. Mortis ve Larry Lowry mükemmel ikili ya. Ukrayna herhalde. Ukrayna bayrağı da herhalde o. Takılı kaldım. Olamaz. Abi yine mi? Burada videoyu bitiririm direkt. Zaten on dakika oldu. Videoyu direkt bitiririm burada. Son iki maç. İki maç ya da bir maç. Allah'ım delireceğim. Evet. Kaybetme sayısını şurada gösteririm bir yerde. Belki göstermem bilmiyorum da. Abi bu ne? Ne kadar kaybettik ya. Bir kazan, bir kere kazandık. Destansıya çıktık. Üçüncü olduk diye gizemliye çıktık şu anda. Ya bu son maç ya da maç olmayacak. Başka. Bu ne abi? Yarış mı yapıyoruz biz? Bu ne? Bibi geldi. Bu ne, yarış mı yaptırıyorum bize kral ya? Dur ben basıyorum direkt ya. Herhalde atlasam iyi olacak. Atlasana lan. Bak ya nasıl şey yapıyorum işte. Hop direkt aldık. Sakin. Sakin sakin sakin. Uf, sakin olunca da yani konuşamıyorum ki. Hadi vur özel iyice, bizimki ölecek zaten. Gör, sakin ol. Sakin ol kral. Şöyle ben yanından geçsem. Aldım. Ben diğer şeye geçiyorum. Tabi o bibi tabi ölürsün sen. Direkt buraya geçtim ben. Hesaplaşma gel gel. Adam alkışlıyorum ben, hak etmiş. Kazanmayı hak eden biri. O yüzden ölecekseniz ölebiliriz. Ben öldüm yani. Adam hak etmiş. on dört yük olmuş o kadar. Kazanmış. Al, alsın bizim adamı da alsın. Ben birinci olmak bizim hakkımız değildi. Birinci olmak onların hakkı. Adam on dört yük toplamış. Vurma artık, vurma lan adama. Ben şöyle helallik basacağım adama.
Yani benim diyeceğim bir şey yok. Adamlar hak etti ve kazandı. Son şey efsaneviye geçiyoruz hadi. Uf, efsanevide ne seçeceğiz ki? Hemen şunu alalım. Efsanevide ne seçebiliriz? Şu enderlik azalan diyelim. Ben efsane ne oluyor? Efsanede bence düşünüyorum. Kural alalım, hem veba doktorunu denemiş oluruz. Hadi bakalım. Bu maç yensek de yenilsek de bu video burada nokta koyuyoruz. Uf, hadi bakalım. Bu sefer az gelmiş. Az önce gizemliler, ustalar falan geliyordu. Ve bizimki aynen. Daryl. Hop şöyle. Hop şöyle. Hop şöyle. Hadi. Ya Daryl neredesin ya? Yardıma gel ya. Daryl yardıma gelsen adam beni bekliyor. Direkt alıyorum iki. Adamlar altı yük. Şu anda odaklandım bayağı. Bunu da kazanırsak çünkü videoyu kazanmış oluruz. Ya ben videoyu çok kazandığımızı hak etmiyorum. Şu anda bile gizemliler olurduk herhalde. Bir dakika. Ben şöyle bir bekleyebilir miyiz? Şöyle bir emin olalım da şundan. Şöyle vuralım yani. Tamam. Aldık. Hop iki yük daha. Şöyle ben direkt şuradan bas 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 bas. Şöyle adamlar ona bassın. Hesaplaşma hop. Adamları tebrik ediyorum. Benim diyeceğim bir şey yok. Yine onlar hak etti. Ve videonun finaldeyiz. Yani bitti videoda ben hak ettiğimi düşünmüyorum. Gizemliye kadar çıkmıştık şu ana kadar yani onu atlamasaydık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.